Kız Kıza programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Ben Buket Aksu.
Ben Styleboom.
Bugün sizlerle Acer Switch on E'yi inceleyeceğiz.
Acer Switch on bende var. Bunun atası. <laughs> Ee, o yüzden ben bunu çok e, inceleme fırsatım olmadı.
Sen o zaman hazırlıklı geldin.
Ee, ama evet, neredeyse.
En çok sen anlatacaksın o zaman.
<laughs> Neredeyse hazırlıklı sayılırım. Ee, fakat bendekine göre çok büyük, en önemli, en çok göze çarpan değişiklik bence bunun e, rengi. Ee, Switch onun bu kadar çok renk çeşidi yoktu. Ee,
Bunun pembesi, sarısı, bilmiyorum sarısını şu an attım da varmış.
evet, hep patlak patlak renkler.
Bir sürü rengi varmış. Senin kullandığında tek renk miydi?
Turun. Bu gri, metalik gri bendeki.
Hmm.
Ee, zaten yani şimdi tabii şöyle bir şey var. O bunun kadar neşeli görünmüyor o yüzden ama biraz daha pro bir görüntüsü var o yüzden de. Bu biraz oyuncak gibi.
Onu söyleyecektim. Neşeli olabilir ama gerçekten burada kullanılan dokudan mıdır artık, bunun plastiğinden midir?
<laughs>
Bu üzerindeki mor ya da lila hiç güzel durmuyor. Şu an oyun hamuruyla bir şey yapılmış gibi.
Bir şey yapalım.
Yani sendeki bence daha iyidir diye düşünüyorum.
Evet. Ee, yani evet, bu kadar benimki hani oyuncakmış da hani gibi.
Çünkü bu sevmedim.
Yani bana böyle biraz güven vermedi gibi diyeyim şey. Sanki daha böyle oyuncak gibi işte hani bir şey yok.
Evet, kullanımı bilmiyorum nasıl sen kullandın gerçi ama yani artık bu şey, benim netbook, netbook'um vardı.
Rengi güzel ama
O zamanlar çok modaydı netbook.
notebook. Ha, bir zamanlar evet.
Bir zamanlar çok modaydı pembe ama inan bundan çok daha güzel duruyordu ve hani kaç yıl geçti üzerinden hala netbook e, formunda bir şey e, ne kadar insanların işine yarıyor ve alıyorlar mı bilmiyorum.
Hı hı. Şimdi bunun güzel tarafı, yani daha doğrusu yani pratik olmasının sebebi bu aynı zamanda tablete dönüşüyor ya böyle, hem de çatırt diye çekiyorsunuz <laughs> hiç düğmeye müğmeye basmadan.
Belki ha.
Galiba böyle mıknatıslı bir şey var burada, mekanizma, evet.
Hemen kapıyor.
Ee, işte bunu çekince bu tablet artık. Tabletim, notebook'um <laughs> evet şeklinde.
Bunu kullanmıyoruz.
Ee, bu güzel. Özellikle mesela hani kadınlar için, ama şimdi ben ayrı bir notebook'umu mu taşıyacağım, ayrı işte tablet mi taşıyacağım?
Hı. Notebook, bilgisayar. Evet, aynen öyle.
Evet. E, tabii bir de hafif olması. Yani yanı, sen bilgisayarını hep yanında taşımak istiyorsun ve hafif bir şey istiyorsun.
Hafif mi bu arada?
Çok yük çekmek istemiyorsun. MacBook'un da yok <laughs> diyelim. O yüzden e,
Bu arada ha evet, ben ilk defa <laughs> yaptım.
kolay, o şey kolay. Yani kıracakmış gibi geliyor önce ama değil.
Şunu şöyle. Evet.
O şey çok pratik mesela. Hani düğmesi yok.
Bu üst kısmı daha ağır galiba. Öyle geldi bana.
Evet, işte onu söyleyeceğim. Mesela tamam güzel tablet oldu ama bu biraz ağır.
O kısım
Tablete göre ağır.
ağır, evet.
Yani notebook'a göre tamam birleşince hafif okey ama tablete göre de sence de ağır değil mi? Yani tablete göre bence ağır.
Bence de ağır. Şimdi e, iPad'le <laughs> kıyaslamak istemiyorum ama yani bayağı ağır.
Evet. Evet.
Ve kalın. Hacmi şu bayağı kalın.
Kalın. Hı. Ya zaten bu bütün hani olay aslında burada cereyan ediyor.
Birleşme noktası. Evet. <laughs>
Bu şey gibi iPad'lerin ya da tabletlere bu şey klavyelerden koyuyoruz ya, silikon klavyelerden.
Hı hı.
Bu onun gibi bir şey oluyor.
Onun gibi bir şey.
Ama tabii şimdi bunu bilgisayar haline dönüştürdüğünde Windows işletim sistemiyle e, bu normal bir bilgisayar. Bu şekle gelince de tablet.
Ekranı çok ufak.
Ekranı
on nokta bir inç ekranı var ama artık telefonlarda bile bu tarz bir ekran var.
Evet.
Hani sevmedim ben bunu galiba ya.
Ekranı küçük. Şimdi mesela kullanıcısı olarak ben ne, ilk başlarda bundan çok heyecan duymuştum. Ama ne sıkıntılar yaşadım söyleyeyim. Bilgisayar olarak kullanmak istediğimde dediğin gibi ekranı küçük olduğu için mesela ben işte Photoshop'la e, vesaire çok işlem yapıyorum.
Ha, bence hayatta yapamazsın bunu da.
E, evet.
Görmen lazım yaptığın şeyleri.
Bir, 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 bir yerden sonra hani yok diyorsun. Hani bu beni şey yapmayacak, <laughs> kurtaramayacak. Bu da çok küçük ama diyorsun. Okey, neyse tablet olarak ben bunu kullanayım dediğinde de işte o ağırlığı biraz şey yapıyor.
Ağırlık.
Özellikle mesela hani tableti illa böyle alıp şeyde oturdum masaya koydum durumu yok. Elinde daha çok.
Ya sonuçta dışarı çıkıyorsun, çantanı atıyorsun ve seyahatinde o kolunda oluyor sürekli.
Hı hı.
Bunu taşıman çok pratik değil. Hatta çoğunlukla üşenip almazdım bile eğer bende olsaydı. Bir diğer detay da bu klavye kısmının arkasında bulunan çiviler.
Sen ona çok <laughs> takıldın gerçekten.
Nedir bu? Şunlar, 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 şunlar. Yani bir de böyle sarımtırak gibi ya da yanlış görüyorum bilmiyorum ama ya böyle sanki köşe başında bunu birleştirmişler, monte etmişler böyle hop vermişler gibi.
Ya mesela onun o anlamda bunun bir önceki versiyonu daha şey işte dediğim gibi metalik gri, bayağı bilgisayar bilgisayar görünüyor. Hani şık, sofistike daha öyle görünüyor.
Daha klas.
Şimdi bunda tasarım anlamında daha neşeli, daha tatlı yapalım olmuş. Onu çok çok e, farkındayım ama o zaman bu tür şeylerde de biraz daha özen gösterilebilirdi.
Kesinlikle yani bunu belli ki kadınlar için yapmışlar. Yani renk renk kullansınlar diye, daha şirin gelsin diye.
Kullanılsın diye.
Tamam, fikir güzel dediğin gibi ama maalesef bu çiviler sınıfta kaldı.
Mesela, mesela bir işte bir kadın olarak buketi özellikle o çivilere takıldı. Hoşlanmadı. <laughs>
Bunun bir de farklı takılış şekli de vardı. Göstermiştin sen bana.
Hmm, evet. İşte tabii şimdi esas olay işte böyle notebook oldu, öyle tablet oldu ama istersen bunu şöyle yapabiliyorsun.
Kırarmışız.
Çatırt. İşte böyle olabiliyor mesela bir şey seyrederken vesaire ya da sunum falan yapacağın zaman.
Böyle. Hmm, dayanak gibi.
Hı hı, aynen. Böyle olabiliyor.
Ya da ha evet böyle de durabiliyor.
Çadır, işte bir şey izlerken mesela bu da güzel olabilir ama o zaman da işte küçük olması.
Şöyle koyabiliyoruz. Hmm. Zaten en büyük özelliğini bu kullanım şekillerinden alıyor galiba, değil mi?
Evet, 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 aynen. Hani şu. <laughs>
on iki saat pil ömrü var deniyor ama ben buna çok inanmadım. Sen ne diyorsun?
Ee, şey yani bunda bu bu modelde on E'de onu belki arttırmaya çalışmış olabilir ama bana biraz ütopik geldi. Yani o şekilde durursa belki on iki saat gidiyor olabilir ama e, klavyeyle kullanımda şey daha çok gidiyor.
Hmm. Şeyden dolayı olabilir mi? Belki de kimse o kadar çok kullanmak istemiyor bunu. on iki saat dayanıyor falan. Belki o kadar çok kullanılmıyor zaten. <laughs> Öyle olabilir mi?
<laughs> Bilmiyorum. Abi bilmiyorum.
Olabilir belki.
Ama, ama mesela klavyeli haliyle şarjı çok daha çabuk bitiyor. Tablet haliyle biraz daha uzun sürüyor. Ben öyle hani on iki saat falan bilmiyorum da hani en azından kendiminkiyle sekiz saatleri falan çok bulamadım yani, onu biliyorum.
Hı hı. Hmm.
E, çünkü kullanacaksın yani. Hani sadece internette surf de yapmıyorsun bunu hani.
Tabii ki. Yani tasarımıyla da kimseye hava atacak halimiz de yok. Zaten tasarım da ortada.
Bir şey söyleyebilirim.
Yani.
Mesela ben en çok e, ne zaman faydasını görüyorum biliyor musun? Ama seyahatte. Yani hem bilgisayarımı hem tabletimi taşımıyorum.
Hı.
E, özellikle yurt dışı seyahatlerimde. O zaman işte e, yani işime yaradı benim. İyi oldu. Yani yurt dışı seyahatinde ben bilgisayarımdan uzak kalamıyorum.
Hmm.
Mutlaka işlerimi götürmem gerekiyor. Bir şeyler yapmam gerekiyor ama
Ufak bir yardımcı gibi o zaman yurt dışına giderken.
gibi hani işte tabletimi de alayım şöyle yanıma, bilgisayarımı da alayım, o da otelde dursun falan gibi bir şey ya gerek olmuyor o zaman. Her daim çantamın içinde hani durumlar için evet çıkarıp her şeyi düzenleyebiliyorum.
Hı hı. Ufak tefek acil durumlarda iletişim kurabileceğin, bir şeyler yapabileceğin. Ama dediğin gibi kesinlikle yine montaj falan olmaz bunda. Bir kere ekran zaten çok ufak ya. Bir de ben o programı kaldırabileceğini de düşünmüyorum bunu.
Evet evet.
Nedense öyle bir izlenim yarattı. Benim ön yargılıyım belki ama taşıyor mu?
Ee, yo yo evet yani bu yok, bu şeylerinde hiç sıkıntı yok.
O programı kaldırıyor mu? Takılıyor mu?
Yani bayağı bir benimkinde en azından bayağı bilgisayarım gibi kullanıyorum ama işte e, ekran, yani ben büyük ekran seviyorum, o da var.
Ha. Evet.
E, kaldı ki işte Excel'le vesaire yaptığım şeyde de sıkılıyorum ben küçük ekranda. Sadece kreatif anlamda değil. Mesela hesap kitaplı şeylerde de e, sıkılıyorum küçük ekrandan.
Hmm. Daha net görüyorsun.
E, ama zaten öyle uzun uzadıya işte dediğim gibi yurt dışı seyahatinde mesela uzun uzadıya bir şey yapmam gerekmiyor. Hani montajlar şunlar bunlar ama küçük editler vesaireler, hani her, her an gelen bir teklife dönmem gerekiyor vesaire için.
Mail cevaplarken vesaire kolay olabilir.
Hı hı, e, o, o anlamda mesela ben faydasını da gördüm. Güzel de kullandım.
Yani sevdiğimiz özellikleri de var gibi.
Var. <laughs> Evet.
Sevmediğimiz özellikleri var gibi.
Biraz ekstra yani. Buna ekstra bir bütçe ayırıp hani bu da bulunsun diyeceğim bir şey. Hani bence elzem ya da hayatımı şu kadar süper kalitesini arttırdı, bu işlerimi de gördü gibi değil de E, varsa bütçe.
Düşük bütçesi olanlar ve evet belki hani böyle düşük bütçesi olan ama işte şey canlandı gözümde.
Çünkü uygun fiyatlı da bir ürün bu.
Okula giden öğrenciler böyle özenip ailesinin onlara alabileceği e, ufak tefek böyle kullanmaya başlayabilecekleri bir şey gibi.
Ay, mesela. Aynen, aynen. Hı hı. Evet, mesela bende de güzel bir profil olabilir o.
Çünkü çocukların elinde hep tabletleri falan görüyoruz, o iMac'leri falan, şeyleri, iPad'leri.
Hı hı. Hı hı. iPad'leri, evet.
Belki bu da olabilir, öyle bir şey.
Evet, sonuçta aynı anda hem bilgisayarın hem tabletin var.
Kullanabilirler.
<laughs> Ama tabii yani, e, verdiğim paradan işte hacmine vesairesine beklentilerini çok da yüksek tutmayacaksın.
Tutmayın. Evet.
<laughs> Biraz da öyle.
<laughs>
Zaten kendisi de biraz onu söylüyor bence.
Bizim yorumlarımız bu şekilde. Ürünü beğendik mi? Yani orta
Orta. <laughs> Dediğim gibi hani ekstra olmasında bir sakınca olmayan ama evet illa bunun içinde çabalayacağım bir şey değil.
bir ürün. Ha.
<laughs>
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.